Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Laravel'de log kayıtlarını nasıl takip ederiz, kolayca takip ederiz, buna bakacağız. İyi seyirler. Hemen başlayalım. Ben bir log örneği oluşturdum e, takip etmek için. Birkaç tane böyle log bastım. Yani bunlar, bunlar çok önemli değil ama şuraya gördüğünüz gibi bunları her seferinde Laravel log'u girip de bunlara bakamayız sonuçta. Bunları nasıl ekranda e, basıp bakabiliriz? Hemen başlayalım. Buradaki gördüğünüz gibi bir tane log viewer diye bir paket var. Daha önceden videosunu çekmiş olabilirim e, paket tanıtımlarını ama gene çekeyim dedim. Get Start diyoruz. Burada installation var. Buraya geliyoruz. Burada paketimizi kurmaya başlıyoruz. Bastım Enter'a. Tamam, paketimizi kurdu. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Publish'i çalıştıralım. Kopyaladım. Yapıştırdım. Tamam, onu da vendor'u aldı. Üçüncü aşama config'i yapalım. Config'i de taşıdık. Şimdi burada gördüğünüz üzere log viewer yazdığınızda çalışacağını söylüyor. Deneyelim bakalım. Gördüğünüz gibi bir ekran geldi. Bu ekranda loglarımızı okuyabiliyoruz artık. Log dosyam burada. Gördüğünüz üzere en son burada log alınan kodları artık güzelce okuyabiliyoruz. Ben buraya yani örnek olsun diye birkaç tane log koydum. Bu logları buradan gördüğünüz üzere inceleyebiliyorsunuz. Ben mesela yeni bir log kaydı oluşturdum diyelim. Mesela gelelim. Mesela şuraya bakalım. Şuraya bir tane bir tane daha oluştur diyorum. Mesela error olsun. Abdullah log diyelim, tamam mı? Log error dedik. Kaydettik. Şunu bir kontrol edelim ve P H P'mizde hangisi çalıştırıyor? Example. Hemen bakalım. Şuradan geliyorum. Şuradan örnek slash log, şöyle gelelim. Log slash examples diyelim. Şu an oluşturdu. Tamam mı? Hemen bir sayfamızı bir yenileyelim. Bakalım Abdullah, gördüğünüz gibi Abdullah log geldi. Buraya gönderdi. Artık buradan bir e, kod yazdığınızda, log kaydı tuttuğunuzda buradan hata var mı yok mu e, ya da bu veri olarak ne göndermiş Bunları hani detaylarını buradan okunabilir hale geliyor. Bu bunları işte günlük loglarınızı takip edebilirsiniz. Böylece projenizde bir hata olduğunda, bir sıkıntı olduğunda hemen buraya düşecektir. Hatta şöyle yapalım. Ee, bir tane hatalı bir şey koyalım. Ben mesela geldim diyelim. Böyle salladım, tamam mı? Hatta şöyle user create dedim, tamam mı? Şöyle bir hataya düşürdüm. Hani user'ı importlamadım diyelim. Hatayı bir düşürelim. Gördüğünüz gibi hatayı düşürdüm. Sayfayı yeniliyorum. Tamam mı? Bak. En başa geldi. Gördünüz mü? User bulunamadı diyor bak. Gördünüz mü? User, user modeli bulunamadı diyor. Buraya direkt düşüyor. Buradan hatalarınızı takip edebiliyorsunuz. Biz bildiğiniz size monitör veriyor, ekran veriyor. Bu ekranda hatalarınızı takip edebiliyorsunuz. Loglarınızı okuyabiliyorsunuz. Bu paketi kullanabilirsiniz. Bunun alternatifleri de var. Ama ben bunu kullanıyorum genelde. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.